Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akrep Burcu'nun niyetine beş Kasım ve bir Aralık'a kadar olan dönem için bakıyorum. Biraz gecikme oluyor, kusuruma bakmayın, sağlık nedenleri, problemleri yüzünden böyle oldu bu ay, artık yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Fatura kesiyorum, faturalı çalışıyorum. Ee, ve Instagram hesabım falimda ne var alt tire arkadaşlar. üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz Instagram hesabıma. on beş Kasım'daki canlı yayın çekilişimize e, katılıyorsunuz. E, şansım artsın diyorsanız üç arkadaşınızı daha etiketleyebilirsiniz. Arkadaşlar sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak özel açılım için randevu alabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım sevgili akrepler, yükseleni ve ay burcu akrep olan arkadaşlar. Ee, hep yazıyorsunuz nerede kaldı akrep diye. Ee, merak etmeyin arkadaşlar. Sevim ablanız yetişir biliyorsunuz. O farkı kapatırım, aradaki açığı kapatırım. Evet. Şöyle bir fincanımızın içine, evet, görebildiğiniz kadar, evet, evet, çok güzel. Ee, arkadaşlar anne karnında bebeği görüyor musunuz? Bakın şurada. Sanki böyle e, suyun içerisinde yüzen bir bebek gibi düşünün. Ee, şimdi sevgili akrepler, sürpriz bir hamilelik yaşayabilirsiniz. Sürpriz bir hamile haberi alabilirsiniz. Ya da bir şeyleri içinizde oluşturuyorsunuz. Halen fikir aşamasındasınız. Daha böyle aktive olmamış bir olay olabilir. Belki de ürettiğiniz bir ürün, bir projeniz e, olabilir. Ya da el emeğiyle yaptığınız bir şeyler olabilir. Bunlardan yararlanmak, birilerine sunmak gibi, bir bebeği büyütmek gibi düşünün. İnşallah arkadaşlar hayatınızda güzellikler gelsin, güzellikler olacak. Yeniden bir doğuş yaşayacaksınız. Sevgili akrepler, yükseleni ve ay burcu akrep olan arkadaşlarımız için söyleyeyim. Bir kavuşum yaşayacaksınız, ayrıydık. Fakat biz yine kavuşuyoruz diyorsunuz. Burada bir kavuşum yaşıyorsunuz. İnşallah Rabbim kimseyi sevdiğinden e, ayrı tutmasın, etmesin. E, evladınızdan, eşinizden, sevgilinizden, artık aklınızda kim var ise. Ve burada kalbim kırıldı. Sen benim kalbimi kırdın diyorsunuz karşı taraftaki kişiye. Ve buradaki kişi de senin yaptıkların karşısında ne yapacağım, ne e, sana daha kötüsünü yapardım ama yapmıyorum, söylemiyorum gibi size doğru böyle bir hamle yapıyor.
Siz halbuki ona derdinizi anlatıyorsunuz. Hani e, kalbimi yumuşatsın diye böyle deriz ya, sen beni üzdün, farkında mısın, neden böyle yapıyorsun gibi. Fakat buradaki kişi sizden daha çok kızgın. Burada bir sıkıntı var. Şimdi e, sizin bir adım geriye atmanız lazım sakinleşmesi için ortamın. Bence böyle bir e, hamle yaparken dikkatli olun bu aralar. Karşı taraf yanlış anlayabilir. Koskocaman bir çiçek demetinin olması renkli ve hareketli bir yaşama geçeceğinizi gösterir. Bir tepsi üzerinde iki kişinin oturması, iki kişinin faydasını göreceksiniz. İki kişi, iki kişiyle bir görüşmeniz olacak. Bu görüşmenin ortasındasınız. Kişiler güçlü, sözü geçen e, kişiler ve bunlardan yardım, destek alacaksınız. Ee, belki bir işiniz var, yani nasıl diyeyim, yüksek mevkide, kademede olan kişiler de olabilir bu insanlar. Faydalarını göreceksiniz. Bir koç gelmiş hanenin ortasına oturmuş. Ee, şimdi adak falan demeyeceğim de e, koçun olması biraz kafanızın dikine gidiyorsunuz demektir. Siz e, bir şeye kafayı taktınız mı yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve baş bölgenizde bir rahatsızlık, belki bir baş ağrısı, migren, tansiyon gibi, benim gibi böyle bir sıkıntılar mı yaşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ee, biraz frene basmanız lazım. Kafanızın dikine her doğruyu, her kafanıza eseni yaparsanız beden ve ruh yorulur arkadaşlar. Burada böyle bir durum var. Ee, kendinize e, zarar vermeyin diye söylüyorum. Çünkü biraz yavaşlamanız lazım. Koçun olması, kimi niyet aldınız, kimi düşünüyorsunuz şu anda, o kişinin güçleneceğini gösterir. Ve burada evinizin çatısı kurulmuş, duvarlar örülmüş, bazı şeyler tamam içinizde. Bir kişi eksik ya da birileri eksik diyelim. Kafada böyle aile içindeki e, nasıl diyeyim, problemler yaşanmış olabilir, sizden gidilmiş olabilir, sizden uzaklaşılmış olabilir, e, değersiz hissedebilirsiniz kendinizi. Ama evinizin tepesinde şöyle bir e, nasıl diyeyim, hain suratlı bir insanın nazarı ve kötü enerjisi hayatınızı böyle bir düzeninizi bozmuş arkadaşlar. Evinizde böyle bir sıkıntı hissediyorsanız eğer, abla sıkıntılarım var bir türlü çözemedim diyorsanız, hemen bir ipin üzerine yedi düğüm, yeşil ipin ama yedi düğümü yapıyorsunuz, bağlıyorsunuz, yedi tane düğüm ayrı ayrı ve hemen o düğümleri yedişer ayetel kürsi okuyarak açıyorsunuz ve evinizin en yüksek yerine koyuyorsunuz. Tabii ki ipi çözdükten sonra E, duanızı ediyorsunuz. Bu ip gibi hayatımızdaki sıkıntılar çözülsün, nasibimiz, rızkımız bize gelsin, kaderimiz açılsın, çözülsün diye de dualarınızı, dileklerinizi ediyorsunuz. Yeşil ipe yedi düğüm atıyorsunuz birer birer. Sonra onları birer birer yedişer ayetel kürsü okuyarak açıyorsunuz sevgili dostlarım. Öyle bir güzel nasip var ki, nasiplerim var da abla önüne hep geçen birileri var. Gerçekten doğru. Nasiplerinizi engelleyen birileri var. Ne evlilik yapabiliyorsunuz ne bir şey. Yani bu kadar mı e, enerjinizi düşüren insanlarla olur insan bilemiyorum. Ve burada hemen sirkeli tuzlu suyla duşunuzu alıyorsunuz. Bugün özellikle alın mutlaka. Nasibimi aç diye de böyle tasla üç kere niyet ederek, bakın ağzınızdan sesli bir şekilde çıkmazsa, kulağınız duymazsa aktive olmaz hiçbir şey. Onun için üç kere böyle özellikle tasla başınızdan aşağıya sürahiyle suyu boşaltıyorsunuz. Duş alırken sirkeli tuzlu suyla yapıyorsunuz. Kötü enerjiyi bir atıyorsunuz üzerinizden. Hata yaptım diyorsunuz. Ben hatalıyım, hatalarım var, kabul ediyorum. E, fakat e, kafam karışık, bulanık, nasıl karar vereceğimi bilemiyorum. Karar aşamasındayım, ne yapacağımı şaşırdım. Üç yere bölündü kafam. Sıkıntı bir değil, üç tane arkadaşlar. Yani bu sıkıntıları bir yerden başlamazsak hepsi birbirine karışacak. Bazı sıkıntıları sıraya koymak iyidir. Hepsini bir anda çözemeyiz çünkü. Ee, bunun için lütfen sıkıntıları önce bir sıraya koyuyoruz. Hangisi daha elzem? Daha böyle hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Ee, hemen böyle bir çalışma yapmamız gerekiyor sizin için. Ve inşallah sevgili dostlarım göz aydınları yaşayacaksınız. Ve burada kırklı ve ellili yaşlar özellikle çok şanslısınız. Şunu söyleyeyim, ayın on yedisi, ayın yirmi üçü sizin için çok önemli olacak. Sevineceğiniz bir olay yaşayacaksınız. Ayın on yedisi ve yirmi üçüne dikkat edin bakalım. Hayatınızda güzel bir gelişme, bir sürpriz e, haber alacaksınız sevgili akrepler. Evet, bir rakamı çıkmış burada. Ee, şöyle söyleyeyim, her zaman tabii ki bir numara olmayı isteriz, dikkat çekmeyi severiz. Ee, nasıl diyeyim? Valla hayatınızda sıkıntılar var ama şöyle söyleyeyim, bir rakamı size uğur getirecek. Bir, böyle parmağınızla şöyle yapmış bir gösteriyorsunuz arkadaşlar. Ben değerliyim, ben kıymetliyim, ben bir numarayım. Ne iş olursa olsun ben layıkıyla yaparım der gibi birilerine kendinizi ispat edeceksiniz. Kendinizi göstereceksiniz. Anlaşılamamak gibi sevgili akrepler, sizin böyle bir sıkıntınız var bence. Anlaşılamamak.
Karşı taraf sizi duymak mı istemiyor, anlamak mı istemiyor bilemeyeceğim. Ama burada kendinizi ifade etmeye çalıştıkça karşı taraf tersten anlamaya o kadar gayretli ki işte bu noktada anlaşamıyorsunuz. İletişimde bir sıkıntı var, iletişimde. Bugünlerde iletişiminize dikkat edin, e, söylemlerinize dikkat edin. Yanlış anlaşılma gibi bir durum olabilir. Ve burada eğilip bükülüyorsunuz. Sen benim kalbimi kırdın ya da bu sorumlulukları bana yükledin. Neden yaptın? Bu iyiliklerimi görmüyor musun diyebilirsiniz sevgili akrepler. Fakat burada öyle birisi var ki karşınızda güçlü bir e, kişi, kabul ediyorum hatalıyım diyecek. Göz aydını var ve sevinç gözyaşı olsun, gözyaşı var. E, ilişkilerinizde bir düzelme var burada. Belki evlatla, belki eşle, belki de çok sevdiğiniz bir arkadaşla olabilir. Belki bir komşunuzla iletişim kuracaksınız. Diyaloğu böyle bir e, düzelteceksiniz diyelim inşallah. Evet. Şöyle bir çevirelim. Şöyle bir çevirelim. Evet. Burada bir kadın var arkadaşlar. Bir kadın, kısa boylu, toplu bir kadından bahsediyor. Ee, bir kadın dışarıdan hanenize müdahale etmek isteyen bir kadından bahsediyor. Ve siz benim için yoksunuz diyorsunuz o kişiye. Yoksunuz, benim haneme giremezsiniz. Akraba olma ihtimali çok çok yüksek. Adında F harfi, Fatma'nın F'si, Edirne'nin E'si, evet, Kastamonu'nun K'sı ve Niğde'nin N'si var bu kişinin isminde. Bu kadın adında veya da soy isminde bu harfler var ise bu kadının dışarıdan bir müdahalesi var size. Baba tarafı, baba aileyle ilgili sıkıntılarınız var. Bunları çözmelisiniz ya da babanızla diyaloğunuz iyi değil. Böyle bir sıkıntı da olabilir. Bu konular gündeme gelebilir sevgili dostlarım. Sevgili akrepler, şöyle bir de kartlarımızla sorularınıza cevap bulmaya çalışacağım. Öngörülerimi söyleyeceğim sizin için. Evet, şöyle bir kartlarımızı, evet, kartlarımızı sizin için açıyorum sevgili akrepler. Evet, özgürlüğünüze düşkün bir insansınız. Benim sevdiğim benimdir, kimse alamaz diyorsunuz. Böyle bir kıskançlık. Ve burada e, bulunduğum ortamda ya da kişiler beni çok sıkıyorsunuz, sıkıyorlar diyebilirsiniz. Ben zaten sıkıntılarım var. Ben kendim çözmeye çalışıyorum. Kimseden bir şey istediğim yok. Bana gölge etmeyin. Daha Rahat hareket ederim. Yani faydanız yok, bari gölgeniz olmasın diyebilirsiniz. Ve burada parayla ilgili beklentileriniz var. Belki para alışverişi mi yapıyorsunuz? Parayı büyütmeye mi çalışıyorsunuz? Böyle bir sıkıntılar olabilir. Bunları çözeceksiniz yalnız, onu gösteriyor. Özgürlüğünüze kavuşacaksınız. Birileri devamlı yargılıyor, sorguluyor. Sanki hayatta hiç onların bir problemi olmamış. Onlar sizi hiç üzmemiş, hiç sıkıntı yaşamamışsınız gibi, e, nasıl diyeyim? Hep kusurlar, hep hatalar sizinmiş gibi davranabilirler. Şimdi burada biraz sabırlı olmanız lazım. Ee, ve nankörlük eden bir insandan bahsediyor burada. Bir kadından özellikle, hatta e, orta yaş, orta yaş üstü gibi bu kadın, çok genç değil. Bir kadının nankörlüğünü yaşayabilirsiniz. Hani ben sizin için bir şeyler yapıyorum ya da seni seviyorum, saygı duyuyorum, neden böyle davranıyorsun diyebilirsiniz. Ya da bir rahatsızlığı olan bir kadın olabilir, evinizde bir hastalık e, olabilir. Onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Hızlı yaşayacağınız olaylar var. Çok hızlı gelişecek olaylardan bahsediyor. E, çok hızlı olaylar da yaşamışsınız zaten. Vefatlar, ayrılıklar, para kayıpları e, gibi gibi her şey yaşamışsınız. Fakat ben nasibimi ve kaderimi bekliyorum. Kaderimin değişeceğine inanıyorum diyorsunuz. Ve gerçekten de sevgili akrepler, balık tutmayı değil, direkt balık önünüze gelecek burada. Deniz olan bir şehirden bir nasibiniz, kısmetiniz var. Çok güzel. Ve bu nasip sizi öldüğünüz yerden kaldırır. O kadar güçlü bir e, nasip. Şimdiye kadar bana verilen sözler yerine getirilseydi abla ben nerelerde olurdum diyebilirsiniz. Herkesin başına gelen olaylar bunlar arkadaşlar. E, ve verilen sözler diyor yerine getirilmiyor. Bu yüzden yalpalıyor sevgili akrep diye de belirtiyor kart. Şimdi birilerine karşı kavganız var. Belki yaşama karşı, hayata karşı birilerine kızgınsınız, öfkelisiniz. Fakat karşınızda muhatap yok. Yani e, Don Kişot gibi e, nasıl diyeyim, kendi kendinize savaş veriyorsunuz. Yel değirmenlerine karşı mı savaş veriyorsunuz? Yani karşınızda muhatap olmayınca sonuca da gidemezsiniz. O anlamda söylüyorum. Ve burada bir e, beyefendiden bahsediyor. Gerçekten kendini eğitmiş, yetiştirmiş, maneviyatı, kültürü, eğitimi, e, adam gibi adam, baba gibi baba diyor. Hayatınızda e, eğer birisi yoksa, beni izleyen bir bayansa İnsan gibi insan diyelim. Adam gibi adam demeyelim. İnsan gibi insan girecek hayatınıza. Ve burada e, sevgili dostlarım, eğer beni izleyen bir beyefendi ise kendinizi geliştirmek adına bir şeyler yapabilirsiniz. İlla gidip üniversiteler bitirmeye gerek yok. Ama kendinizi tamamlamanız lazım. Bir şeyler eksik. Olgunlaşma her yaşta gerçekleşebilir. Yaşımız ne olursa olsun bilmediğimiz, anlayamadığımız, karşımızdaki insanları anlayamadığımız anlayış noktasında sıkıntılar yaşanabilir. Ve burada öğretim görevlisi gibi kıymetli, belki hakim, belki savcı, belki avukat gibi kişilerle muhatap olabilirsiniz. İşiniz düşebilir, onu söyleyeyim. Söylemlerim neden kıymetli olmuyor benim? Ben niye değersiz hissediyorum kendimi diyeceksiniz ama hayır. Kilitli kapıların açılması, kişilerin ağzınızın içine baktığı, sizi dinlediğini görüyorum. Birilerine karşı kendinizi ifade etmek, anlatmak zorunda kalabilirsiniz. Bana güvenin diyorsunuz, ben de size güveneyim. Karşınıza öyle biri çıkacak ki güven noktasında şöyle bir rahatlarsınız. Çünkü sizde bir güven problemi var. O kadar çok yıktılar, kırdılar ki beni, kanatlarımı. Artık kime güveneceğimi şaşırdım diyorsunuz. En yakınlarım bile bana zarar verdi diyebilirsiniz. Merak etmeyin. Ee, hayatınızda biri yoksa biri girebilir. Girme ihtimali çok yüksek. Ya da bir güvenle alakalı ilişkinizde bir bozulma olduysa bunun tamiratı tamiri olacak. Onu gösteriyor. Ve arkasından şöyle söyleyeyim. Karma karışık bir durumdayım aslında şu anda. Çözmeye çalışıyorum. Suyu alıp toprağa döküyorum. Dengeyi sağlamaya çalışıyorum. Tepemde yıldızlar, fikirler, niyetler çok fazla. Bir türlü hangi bir niyeti yakalayayım, hangi dileğimi gerçekleştireyim? Kararlarım karma karışık oldu. Dengede durmaya çalışıyorum şu anda diyebilirsiniz ve dengede duracaksınız. Sizi bekleyen birisi var arkadaşlar. Beni izleyen bey de olabilir, bayan da fark etmez. Sizin yolunuzu bekleyen birisi var. Ümit verdiniz ya da vermediniz bilemeyeceğim. Fakat burada maddi konular ya da kişi evlidir, problemini çözmemiştir, sıkıntılarım var, gelemiyorum. Duygularım, her şey çok yoğun ama beklemedeyim. Şu anda kendimi kapattım sadece. Ne olacağını bilmediğim için böyle bir beklemede e, her şey muallakta arkadaşlar. Ve e, şöyle bir de Rumi kartlarımızla devam edeceğim. Evet. Arkadaşlar videoda birisi canlı yayın yapar mısınız Instagram'da demiş. Yapacağım arkadaşlar. Yapacağım, söz. Ee, şöyle diyeyim. Evet. Nasibiniz uzaklarda arkadaşlar. Burnunuzun dibinde falan değil. Aynı mahallede falan değil. Başka bir şehirde olabilir. Başka bir ülkede olabilir. Böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Ve burada e, Nasıl diyeyim? Anka kuşu gelmiş, anka kuşu gelmiş tepenize konmuş fakat farkında değilsiniz. Siz öyle güzel şansları tepmişsiniz ki öncesinde İnşallah aşkta, huzurda, sevgide, o anlamda söylüyorum. Ee, iki tane geldi kart. Şöyle bakalım. Evet. Ee, bu anka kuşunu inşallah tekrar değerlendirin. Böyle bir şans gelecek önünüze. Harabe gibiyim abla, yıkıldım, harap ve bitap düştüm diyebilirsiniz. Ama sizin içinizde öyle bir hazine yatıyor ki siz sevgi dolusunuz, aşk dolusunuz, saygı dolusunuz. İnsanlar sizin bu tarafınızı görmek istediği kadar görüyorlar bence. Ve lütfen e, yarın demeyin, öteki gün demeyin. Bugünü ve anı yaşamaya çalışın bence. Nice yarınlar geçti, öyle değil mi hayatınızdan? Elleriniz ve ayaklarınız bağlı. Artık bu düğümleri çözmek sizin işiniz. Çözebilecek kabiliyetleriniz var. Her adımda bir tuzakla karşılaşmışsınız. Her adımda bir tuzakla karşılaşmışsınız. Hatalar olmuş olabilir. Olsun, hiç önemli değil. Siz cefadan sonraki sefayı bulacaksınız. Siz cesurca ilerlemeye devam edin lütfen. Yani bence e, şimdi kendinizi frenlemeye çalışıyorsunuz. Hayatınızda hiçbir şey yaşamıyorsunuz. Kalpte ve beyindeki düşünceler farklı, bir tezatlık var. Bunlar birbiriyle savaş yapıyor şu anda. Siz bu savaşı yenmeye çalışıyorsunuz. Bu da sinirsel sıkıntılara yol açar. Ve burada şöyle söyleyeyim. Birini arzu ediyorsunuz, birini istiyorsunuz, olmuyor mu? Olmaz noktasında mısınız halen? Ve burada şunu söyleyeyim, duaların gücüne inanın. İkiz alevinizi, ruh eşinizi, birlikte olabileceğiniz, yaşam yolunda birlikte yürüyebileceğiniz bir kişiyi bulduysanız lütfen akrepler bırakmayın. Ne olursa olsun. Ee, ve şunu söyleyeyim, kendinizi mutlu etmeyi isteyin. Size çağırın, mutluluğu çağırın ya. Kim olursa olsun karşınızdaki insanı bir tanıyın. Ee, bu şimdi şöyle söyleyeyim, abla ben evliyim, kimi tanıyayım diyebilirsiniz. Bu noktada size söylemiyorum. Eğer eşinizi de tanımamış olabilirsiniz. Eğer tanımadıysanız şöyle bir heyecan getirmek adına bir sevgili gibi dışarıda buluşmak bile evliliğe bir heyecan katacaktır arkadaşlar. Şu neşeli yüzünüzü lütfen eşinize de, dostunuza da, komşunuza da, evlatlarınıza da gösterin. Hayat gailesi, tabii ki sıkıntılarımız var, ne yapalım?
Ve burada yıldızlar tepenizde ve yıldızlar birlikte hareket ediyor sizinle. Ve siz alan el değil veren el olmayı istiyorsunuz. Birilerinin hayatına dokunmayı seviyorsunuz. Yardımseverlik ruhunuzda var. Bir tarafınızda ay, bir tarafınızda güneş. Güneş anneyi, sevgiyi temsil eder. Ay babayı, güveni temsil eder. Siz bunları istiyorsunuz aslında. Güven ve sevginin şöyle birleşmesi inşallah. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Eğer bir huzursuzluk varsa arkadaşlar, e, bu konuyla alakalı Kasım ayı içerisinde çok önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Şöyle bir tane kart çekeyim melek kartlarımla, sonrasında veda edeceğim sizlere. Su çıktı arkadaşlar. Harika. Kalbinizi ve zihninizdekileri birilerine anlatma ihtiyacı hissedeceksiniz. Güvenilir ve gönülden anlatabileceğiniz dostlarınız olsun inşallah. Herkese sıkıntı, problem anlatılmaz arkadaşlar. Ne niyetle dinliyor bilemiyorsunuz tabii ki. Belki profesyonel birinden yardım bile alabilirsiniz. Kendinizi bir e, kursa ya da yardım işlerine, der, derneklere görev yapabilirsiniz aktif bir şekilde. Kendinizi mutlu edecek kültürel faaliyetlere katılabilirsiniz. Sevdiğiniz bir kitabı okumak bile sizin sinirlerinize iyi gelecek. Belki iki gün bir kardeşe gitmek, bir arkadaşın evine gitmek, bir tatil gibi böyle size iyi gelecek. Ruhunuzu dinlendirin sevgili akrepler. Önce ruhunuz sağlıklı olsun. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel açılımlar için telefon numaramı yazabilirsiniz. Lütfen beni aramayın. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alın. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.